Efendim hepinize merhabalar. Belki de Türkiye'nin en şirin yerlerinden birisindeyiz. Bir sorunlar yumağıyla da aynı zamanda karşı karşıyayız. Doğanın güzelliğiyle sorunlar bizi bir araya getirdi. Doğanın güzelliğine bakıyoruz, denize bakıyoruz, yeşilliklere bakıyoruz. Ee, yanan yerlere de kısmen de olsa bakıyoruz içimiz burkularak ama oranın e, ağır ağır yeşermesi de, o dağların yeşermesi de bizim bir anlamda umutlarımızı da yeşertmiş oluyor. Bu güzel toplantı geleneksel bir toplantı haline geldi. Üçüncüsünü yapıyoruz. Bu bağlamda toplantıya katkı veren e, başta e, Marmaris Belediye Başkanımız olmak üzere hepinize teşekkür, onlara, arkadaşlarına ve Atilla Bey tabii duayen bir gazeteci. Bazı arkadaşlarınızın üstadı, bazı arkadaşlarınız da onun üstadı. Dolayısıyla medyanın kendi içindeki disipline karışmak benim hakkım değil ama dolayısıyla da Atilla Bey'in de büyük emekleri var. Şimdi değerli arkadaşlarım, dün Can Atalay'ı ziyaret ettim. Osman Kavala'yı, Tayfun Kahraman'ı, Çiğdem Mater'i, Mine Özerden'i ziyaret ettim. Onları dinledim. Eğer adalet diye bir kavramı hepimiz içselleştirirsek, haksızlığa uğrayan kişinin kimliğine, inancına ve yaşam tarzına bakmadan, onu bir insan olarak görerek, evet, haklı bir mücadele veriyorsa, hakkın ve haklının yanında durduğumuz sürece bana göre medya görevini büyük ölçüde yapmış olur. İnsanların düşüncelerini açıklamaları nedeniyle tutuklanmaları, gözaltına alınmaları yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sine yakışmıyor. Zaman zaman toplantılarda söylerim. Ya aslında bizim aykırı fikirlere ihtiyacımız var. Çünkü düşünemediğimiz, bilmediğimiz konuları aykırı bir düşünce, farklı bir gözlem bizim ufkumuzu açabilir. Ve şu örneği veririm genelde. Newton örneğini veririm. Elma ağacının altında yatan Newton. Başına elma düşer ama dünyanın en aykırı sorusunu sorar. Bu elma niye yukarıya doğru gitmedi diye. Dolayısıyla yer çekim kanunu budur. Oysa dünya kurulalı elma hep yere düşmüştü. Dolayısıyla aykırı düşüncelerden korkmamak, çekinmemek gerekiyor. Özellikle siyaset kurumunun bu konuda son derece dikkatli olması gerekir. Ama biz de maalesef farklı düşündü diye insanların süründüğünü, farklı yazdı diye gazetecilerin hapse atıldığını, tutuklandığını, gözaltına alındığını, bunların hepsini yaşıyoruz. Ve üzülerek ifade ediyorum, yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde yaşıyoruz.
Arkada Gazi Mustafa Kemal'imiz var. Elinde gazetesi. Basın milletin müşterek sesidir diyor. Acaba basın gerçekten bugün milletin müşterek sesi konumunda mı? Bunun da bütün medya mensuplarının aslında sorgulaması lazım. Marmaris Belediye Başkanımız özgürce yazı yazın, bizim de ihtiyacımız var dedi. Doğrudur. Bir siyasetçinin en çok ihtiyaç duyduğu sağlıklı eleştiri. Sağlıklı eleştiriye siyasetçi ihtiyaç duyar. Çünkü siyasetçi bazen çalışma koşulları içinde, yoğun ortamda yaptığı hataları fark edemeyebilir. Ama bunu medya mensupları otururlar, eleştirirler. Dolayısıyla biz de o eleştirilerden kısmen de olsa ders çıkarmaya çalışırız. Değerli arkadaşlarım, konuşmama başlarken bir sorunlar yumağıyla karşı karşıya olduğumuzu da ifade etmiştim. Demokrasinin temel kurumları vardır. Güçler ayrılığı ilkesi diyoruz. Yasama, yargı, yürütme. Gelişmiş demokrasilerde dördüncü bir ayak vardır, o da medya. Yasama, yargı, yürütme ve medya. Dolayısıyla medya demokrasinin ana aktörlerinden birisi olarak yargı gibi, yasama gibi, yürütme gibi bir faktör olarak ortaya çıkmıştır. Bizde ise yasama, yargı ve yürütmenin ne halde olduğunu ben anlatmayayım. Siz çok daha iyi bilirsiniz. Ama medyanın içinde bulunduğu pozisyon da pek iç açıcı değil. Hepimizin bu sorunu çözmek için düşünmesi lazım. Elbette ki farklı siyasi görüşlerimiz olabilir. Ama ortaklaşacağımız konular olmalı. Öyle bir noktaya geldik ki ortaklaşamıyoruz bir türlü. Demokrasi konusunda ortaklaşmalıyız. İnsan hakları konusunda ortaklaşmalıyız. Adalet konusunda ortaklaşmalıyız. Yolsuzluklar bir ulusal spor haline geldi. Yolsuzluk yapanların el üstünde taşındığı bir sürece doğru Türkiye sürüklendi. Yolsuzluktan mı söz ediyorsunuz? Canım başka konu mu bulamadın diyorlar. Hangi alana Türkiye'nin sürüklendiğini hepimizin oturup düşünmesi lazım. Çünkü sadece benim sorumluluğum yok. Hepimizin sorumluluğu var. Özellikle medyanın sorumluluğu belki benden de fazla. Ve biz eğer ortaklaştığımız konuları büyütürsek ve o konular üzerinde ortak payda üzerinde düşüncelerimizi açıklarsak siyaset kurumunun yanlışlarını ve bundan sonra yapacakları yanlışları veya siyasetçinin daha dikkatli adımlar atmasını, daha dikkatli konuşmasını sağlamış oluruz. Bu görev demokrasilerde medyaya düşüyor. Yasama organına düşmez. Zaten ayrı. Yürütme organına da düşmez. O da ayrı.
Yargı organına da düşmez. Ama medya üçünü de denetleyen, yasamayı, yargıyı ve yürütmeyi de denetleyen, haksızlıkları dile getiren, geniş kitlelere duyuran bir organ. O açıdan medyanın demokrasilerde önemi çok fazla. Efendim bizim anayasamız var. Geçen gün ifade etmiştim, gene de ifade edeyim. Diyor ki anayasamız, basın hürdür, sansür edilemez. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde gerçekten basın böyle mi? Ve daha da ileri gidiyor anayasa. Daha da ileri gidiyor. Basım evi kurma, izin alma ve mali teminat yatırma şartına bağlanamaz diyor. Yani basım evi kuracaksanız bir yerden izin almanıza dahi gerek yok diyor anayasa. O kadar ciddi bir güvenceyi sağlamış medyaya. Devlet basın ve haber alma hürriyetlerini sağlayacak tedbirleri alır. Yani özgürlükleri sınırlayacak tedbirler varsa devlet o özgürlükleri sınırlayacak alanları kapatır, özgürlük alanlarını büyütür. Anayasa öyle diyor. Büyütmek zorundadır diyor. Kaçımız anayasanın bu gereğini yeri geldiğinde haykırıyoruz? Haksızlığa uğradığımızda anayasanın bu maddesini bir şekliyle dillendiriyoruz. Yapmıyoruz arkadaşlar. Yapmıyoruz. Ve başka bir olay daha. Ekonomik kriz var. Arkadaşlar da söylediler. Büyük sorunlar yaşanıyoruz. Söylediler. Özellikle yerel medyanın bu konuda ne kadar büyük sorunlarla karşılaştığını her gittiğim yerde konuştuğumda bana bunları aktarıyorlar. Büyük sorunlar var diyorlar. Ama geldiğimiz noktada da tasarruf yapıla yapıla iki alanda tasarruf yapıldı. Ciddi tasarruf yapıldı. Bir, çocukların bir öğün yemeğini kestiler. İkincisi de sizinle ilgili tasarruf genelgesi çıkardılar. Onu da okuyayım, tasarruf genelgesini. Çıkardım. Ya gerçekten böyle mi diye. Evet, gerçekten öyle. Kamu kurum ve kuruluşlarının basını izleme ile ilgili birimleri ve kütüphane dokümantasyon merkezleri hariç hiçbir şekilde günlük gazete alımı yapılmayacak. Görev alanı ile ilgili olmayan yayınlara abone olunmayacak. Ya bula bula koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yani günlük gazete almayacaksınız diye tasarruf genelgesi mi çıkarılır? Tam utanılacak bir tablo. Tam utanılacak bir tablo. Tam tersine belediye başkanı o gazeteyi almalı, görmeli. Ya benimle ilgili bir eleştiri var mıdır, yok mudur diye. Belediye çalışanları görmeli.